Aa, aa, kimse yok mu burada? Arkadaşım neredesin?
Geldim geldim, ne oldu?
Aa, merhabalar. Biz mobilya takımı alacağız da yeni ev yaptırdık. Onun için dizaynı için burayı çok önerdiler bize.
Çok mutlu oldum. Ne ihtiyacınız vardı?
Hı hı. Vallahi koltuk takımına, halıya, yatağa, işte kıyafet dolabına, mutfağa her şeye ihtiyacımız var.
Tamam, önce gelin. Ben size bir koltuk tarafımı anlatayım. Şuraya gelin lütfen.
Nereye geleyim?
Şu taraf, benim olduğum taraf.
Ay dur geliyorum. Ay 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 geldim.
Güzel bir koltuğumuz var, pembe peluş.
Bakayım bakayım, ben oturmadan anlayamam. Bir oturayım. Şöyle geçeyim. Eh, oturdum. Konforluymuş. Beğendim ben bunu.
Bir de şöyle tek kişilik var. Misafir yerinde yer bulamazsanız su koltuğu da oturuyorsunuz. Bir şuna da bakın.
Harikaymış. Gerçekten çok beğendim. Olabilir. Beğendim. Bir de kalkıp şuna oturayım. Kalktım. Oturayım şöyle. Aa, gerçekten rahat. Ben çok beğendim. Tamam. Bu mobilya takımını alalım.
Tamam.
Halısı da çok güzelmiş.
Halı böyle.
Evet.
Böyle de bir sehpa var.
Ya gel.
Şöyle bir ışık var. Barbie.
Aa, bu hediye mi yoksa?
Hediye, evet hediye.
Ay çok beğendim. İnanmıyorum. Tamam, ben bu halıyı da alıyorum.
Bir de şu hediye.
Gerçekten. Ne hediye bir de?
Şu üstündeki.
Aa, ben onu sandım. Zigon mu hediye? İkisi de mi hediye yoksa?
Bu hediye, bu hediye, bu hediye.
Halı da mı hediye?
Evet.
İnanmıyorum. Allah'ım ben nereye geldim böyle, nereye düştüm ya? Ay çok sevindim. Ay şöyle kalkayım. Ay.
Buzdolabı da böyle bir orta boy buzdolabı.
Evet çok güzelmiş. Çok beğendim.
Hem de o otomatik.
Otomatik. Aa, kapısı kendi mi kapanıyor?
Evet.
Tamamdır o zaman.
Ben size göstereyim. Açıl dolap açıl.
Gösterin. Açıl dolap açıl dedi. Aa, açılıyor. İnanmıyorum. Ay çok heyecanlandım.
Hoş geldiniz.
Aa, aa hoş geldiniz dedi. Ay ben bunu alıyorum, çok beğendim. Kesinlikle bunu alıyorum ya, çok beğendim.
Tamam, burada.
Ay kafayı yiyeceğim heyecandan. Ay çok beğendim.
Burada alın. Bunda şöyle bir ocak var.
Peki düğmelerine basınca çalışıyor mu?
O
Ha, ne?
böyle çok küçük ev olduğunda ama bunu alırsanız size araba hediye.
Evet. Ne? İnanmıyorum. Bunu alırsam araba mı, çekiliş mi var yoksa direkt mi hediye ediyorsunuz bana?
Çekiliş var.
Çekiliş var. İnanmıyorum. Tamam, hemen bunu da alırım.
Şu bu da fırın, burada yemek pişiriyorsun, burada da tatlı pişiriyorsun.
Aa harikaymış. Gerçekten çok beğendim.
Onlar da otomatik.
Otomatik.
Şimdi açıl.
Aa.
Fırın dediğinizde olacak. Açıl fırın açıl.
Açıl fırın ne? Allah'ım kafayı yiyeceğim. Bu ne böyle? Ay.
Onun o pilli. Şu an açılmadı herhalde.
Ha, pili bitmiş sanırım. Teşhir ürünü olduğu için herhalde.
Pili bitmiş. Evet.
Ay bu halı da çok güzel. Ben bu halıyı çok beğendim. Ay tam bizim evimize göre.
Şimdi de şu masa takımına gelelim.
Evet dur şöyle yürüyeyim.
Siz iki kişisiniz herhalde.
Hı hı.
Karı koca.
Evet evet iki kişiyiz.
İki tane sandalye. Yalnız bu da otomatik.
Bu nasıl? Masada mı otomatik? Nasıl otomatik oluyor masa? Ay ay dur ben kalpten giderim. Dur nasıl otomatik oluyor? Bana anlatır mısınız?
Dur, şimdi bu pilleri, şimdi bu pili yok herhalde.
Pili yok. He.
Al.
Ama masa takımı da gerçekten çok güzelmiş.
Evet.
Çok beğendim.
Şuraya vaza koyabilirsin.
Vazo ve tabak yerleri de var. Ay ne kadar kullanışlı bir masa.
Şimdi şu alttan pil takıyorsunuz şuraya. Aşağı alıyor hemencik de hoş geldiniz diyor.
He, ay masa da çok uyumlu. Ha öyle mi? Ay masa da çok uyumlu, halı da çok uyumlu. Ay aldığım her şeyi. Bir de yatak odasına geçebilir miyiz hemen?
Tamam, hemencik şu sizin için burada kocanız yatacak, burada siz de yatacaksınız.
Ay. Ay ben şöyle bir yatayım bakayım.
İki kişi.
Hoppa attım kendimi yatağa. Oo, gerçekten çok konforluymuş. Çok beğendim.
Arkasında da şartlar var, şartlarımız var.
Heh. Barbie hayatım, arabayı park ettim geldim. Baktın mı, beğendin mi? Baktım hayatım baktım. Çok güzel şeyler varmış.
Arkadaşım, bunun arkadaşım şimdi burada otomatik bu yatak.
Öyle mi? Evet dinliyorum ben sizi. Ay yatarak şöyle dinleyeyim. Ay gerçekten çok keyifliymiş ya.
O
Ay ben buradan hiç kalkasım yok. Beni böyle eve paketleyebilirler mi arkadaşım? Çok beğendim.
paketleyemezler.
Ay hiç kalk. Aa masa devrildi.
Size bir şey söyleyeceğim şimdi. Bu yatak otomatik.
Aa yatak da mı otomatikmiş? Ay çok rahatmış gerçekten arkadaşım, çok beğendim.
Arkasında kablolar var. Bu da pilli.
Aa telefonumu şarj edebilir miyim?
Evet, şuraya koydum, hemencik şart alıyor.
Aa gerçekten çok şaşırdım. İnanmıyorum ya. Ay ben böyle icatlara bayılırım ya. Teknoloji hastasıyım. Hele benim eşim daha çok teknolojiyi sever biliyor musunuz?
Bu dolap.
Ay evet evet ben teknoloji şeylere bayılırım. Aa baza başlığında da şarj aleti olması.
Bu size bir şey söyleyeceğim.
Evet dinliyorum.
Şimdi bunu da atı bu yani açı giysi dolabı açı dediğinizde bu da açılıyor.
Ah, giysi dolabı, kıyafet.
Hoş geldiniz diyor.
Aa ne diyorsun? Ay harika şöyle bir.
Bunun arkası da pilli.
Aa her şey pilli burada da. Aa pilli bebek gibi. Ay şöyle kalkayım bir bakayım şöyle. Ay kalktım. Ay gerçekten çok beğendim ya. Ay Ken iyi ki bu mağazaya geldik hayatım. Çok beğendim her şeyi. Evet hayatım gerçekten iyi ki gelmişiz. Ben de çok beğendim. Her şey son model ve harika teknolojik aletler. Evet öyle hayatım, gerçekten öyle. Ay Kıyafet dolabına bakar mısın? Bayıldım, bayıldım. Ben bunu kesinlikle istiyorum. Hele bu yatağı hayatta bırakmam. Şöyle bir açalım. Bakayım şöyle bir konforuna. Oturayım. Ay bastırayım. Oo, gerçekten çok kaliteli, içine bile girmiyor. Ay ben de oturayım bir hayatım.
Hoş geldiniz.
Aa, Barbie. Barbie duydun mu? Hoş geldiniz dedi. Ay Ken, duydum duydum. Ay düştüm. Ay
Diş mi?
gerçekten teknoloji harikası bir bunlar. Bayıldım. Ay.
Adınız ne?
Benim adım mı?
Yatak diyor, yatak yatak.
Ha, yatak diyor. Ay benim adım Barbie. Memnun oldum. Benim adım da Ken. Ben de memnun oldum.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok memnun oldum. Bu yatak otomatik şimdi. Bu yatağa ani bir şey oldu mu? Su döktünüz mü anında bozuluyor.
Anında bozuluyor mu? Masraf mı çıkartıyor bize yani?
Evet ama eğer çok saat ederse yatakta uyuyorsunuz ve telefonunuz hemencik 2 dakikada saat oluyor.
Ay. Anladım, tamam. Ben bu yatağı istiyorum Barbie. Ne olursa olsun çok beğendim. Kesinlikle istiyorum. Ay hayatım zaten söz konusu dahi olamaz. Ben de istiyorum bu yatağı. Tamam o zaman. Bunları alıyoruz.
Şimdi tamam.
Kalkalım şöyle. Ay ben biraz oturayım hayatım. Sen git diğer eşyalara bak.
Şimdi bunu ben size bunu da anlatayım şöyle böyle.
Tamamdır. Ben gidiyorum hayatım. Dolabı mı? Anladık anladık. Biz çok beğendik. Tamam, teşekkür ederiz.
Bunu ben size anlatayım.
Ben Ken şu masayı da aldım hayatım.
Şimdi
Eminim çok beğeneceksin.
neydi? He, hatırladım. Masa takımı, mutfak takımı, koltuk takımı, halı takımı, ondan sonra sehpa takımı, ondan sonra da ışık takımı, ondan sonra yatak takımı, ondan sonra da dolap takımı, mutfak takımı, masa takımı.
Evet. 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 Evet.
Doğuyor bu anladın değil mi?
Ne kadar tutuyor fiyatlarını öğrenebilir miyiz hepsinin?
2000 lira.
2000 TL tamamdır. Hemen alıyoruz bunları. Çok beğendim.
Bunların kaç günde geleceğini size söyleyeyim mi?
Tabii tabii söyleyin lütfen.
2 gün.
2 günde ay Ken mutlaka almalıyız hayatım. Tamam, alıyoruz. Kasaya geçelim isterseniz. Şimdiden teşekkür ederiz ilginize. Çok teşekkürler.
Hoş bulduk. Ne demek?
Sevgili çocuklar, eğer videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.